İyi akşamlar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün çorba yapıyoruz. Tavuk çorbası. Patatesli, soğanlı tavuk çorbası yapıyoruz. Kış geldiği için çorba yemekleri yapmaya başladık. Çorbalık tavuk aldım. Biraz uygun fiyatlı. Arpacık soğanlardan da içine atıyorum böyle. üç tane patates attım. bir kilo üç yüz gram koymuşum. Karabiberle tuz atıyoruz içine. Bir yemek kaşığı. Bir tatlı kaşığından biraz fazla karabiber attık. Evet arkadaşlar, ötmeye başladı. Şimdi bu yirmi dakika ötecek. Ondan sonra pişmiş hale gelecek. Evet, altını kapatalım. Pişti bu. Yaklaşık yirmi dakikadan beri ötüyordu. Havasını alacağız şimdi. Evet arkadaşlar, havasını aldık. Şimdi yavaşça açalım. Evet, şöyle bir gösterelim görüntüyü.
Evet arkadaşlar, şöyle tavuklarından biraz koyalım. Zaten kendiliğinden ayrılıyor bu, gördüğünüz gibi. Şöyle biraz da soğanından koyalım. Bir tane de patates koyalım. Ve suyundan. Şöyle yaptığımız bulgur pilavından da koyalım tabağa. Biraz pul biber atalım. Ve tadına bakalım. Nasıl olmuş. Köy bulgurundan gayet güzel olmuş zeytinyağıyla. Gayet güzel olmuş arkadaşlar. Başka bir tarifte görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Yorumlarınızı bekliyorum arkadaşlar. Lütfen beğen butonuna basalım. Kolay olmadığı için bu işler abone toplamamız lazım. Abone olmayanlar lütfen abone ol butonuna basın arkadaşlar. Herkese iyi akşamlar dilerim.